Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Tozkoparan İskender Gölge, T R T'nin dijital platformu Tabi'de yayınlanan macera türündeki Türk internet dizisidir. Dizinin oyuncu kadrosunda Çağan Efe Ak, Leya Kırşan, Tuananaz Tiryaki, Cemrehan Karakaş, Berat Efe Parlar gibi isimler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların gerçek annelerini sizler için araştırdık. Siz de dizideki sevdiğiniz karakteri yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Alperen Efe Esmer, iki bin yedi yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on beş yaşındadır. Daha önce Show T V ekranlarında yayınlanan Güldür Güldür Show programında yer almıştır. Bunun dışında Müsaadenizle Büyükler, Bizim Köyün Şarkısı, Can Dostlar, Sesli Güldüm gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncunun annesi Figen Çelik Esmer'dir. Alperen Efe Esmer'in ikizi bulunmaktadır. Deniz Erayvaz, yirmi üç Şubat iki bin dokuz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Türk oyuncudur. İlk kez iki bin on dört yılında Kocamın Ailesi dizisinde oynamıştır. iki bin on beş yılında Acil Aşk Aranıyor dizisinde oynadığı karakterle ünlenmiştir. iki bin on beş yılında Düğün Dernek iki Sünnet filminde Matias karakterini oynamıştır. Bunun dışında son olarak iki bin on sekiz yılında Ailecek Şaşkınız sinema filminde oynamıştır. Oyuncunun annesi Marina Erayvaz'dır. Kendisi Rus'tur. Babası Cumhur Erayvaz'dır. Tuananaz Tiryaki, yirmi Ekim iki bin altı tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on altı yaşındadır. İlk kez iki bin on beş yılında Babacandır dizisinde oynamıştır. iki bin on sekiz yılında Şahsiyet dizisinde canlandırdığı genç Nevra karakteriyle ünlenmiştir. Bunun dışında Gecenin Kraliçesi, Kalp Atışı, iki, Mehmet Bircan Fatihi, Tozkoparan, Aşkın Saati gibi yapımlarda da oynamıştır. Tozkoparan İskender dizisinde ise Asya karakterini oynamaktadır. Oyuncunun annesi Fatma Tiryaki'dir. Berat Efe Parlar, on dört Ekim iki bin dört tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on sekiz yaşındadır. İlk kez iki bin dokuz yılında Melekler Korusun dizisinde oynamıştır. Ardından Geniş Aile, Fatma Gül'ün Suçu Ne, İşler Güçler, Böyle Bitmesin, Harem, Kardeş Payı, Poyraz Karayel, Mucize Doktor, Aşkın Saati, Can Dostlar, Bücür, Deliler Fatih'in Fermanı, Bizim Köyün Şarkısı, Ailecek Şaşkınız, İftarlık Gazoz, Siccin, Afacanlar gibi yapımlarda da oynamıştır. Özellikle İftarlık Gazoz dizisinde canlandırdığı Adem karakteriyle ünlenmiştir. Oyuncunun annesi Dilek Parlar'dır. Dilek Parlar geçtiğimiz aylarda hayatını kaybetmiştir.
Yağız Kılınç, iki bin yedi yılında İstanbul'da doğmuştur. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on beş yılında Yaktın Beni filminde Burak rolünü canlandırarak yaşamıştır. iki bin on yedi yılında Ufak Tefek Cinayetler dizisinde Onur karakterini oynamıştır. Ardından iki bin on sekiz yılında Show T V'de yayınlanan Klavye Delikanlıları dizisinde yer almıştır. Oyuncunun bir abisi bulunmaktadır. Annesi Gökçen Kılınç'tır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Cemrehan Karakaş, bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda otuz yaşındadır. İstanbul Bilgi Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. iki bin on sekiz yılında özellikle dört N bir K İlk Aşk dizisinde canlandırdığı Oğuz Ünal karakteriyle hayran kitlesini genişletmiştir. İlk kez iki bin on bir yılında Kanal D'de yayınlanan Umutsuz Ev Kadınları isimli dizide oynamıştır. Ardından Canım Babam, dört N bir K, dört N bir K Düğün gibi yapımlarda da yer almıştır. Başarılı oyuncu geçtiğimiz yıllarda Gizem Şeref Karakaş'ta dünya evine girmiştir. Çağan Efe Ak, altı Haziran iki bin yedi tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on altı yaşındadır. İlk defa reklam filmleriyle kamera karşısına geçen Çağan Efe Ak, daha sonra Bir Gün Bir Çocuk filminde ve Muhteşem Yüzyıl Kösem dizilerinde oynamıştır. Özellikle Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde canlandırdığı Şehzade Murat karakteriyle ünlenmiştir. Ardından İçeride, Güldür Güldür Şov, Deliler Fatih'in Fermanı, Ailecek Şaşkınız gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncu iki bin yirmi bir yılından beri Tozkoparan İskender dizisinin başrol oyuncusu olan Tozkoparan İskender karakterini canlandırmaktadır. Başarılı oyuncunun Mert Ege Ak isminde bir kardeşi bulunmaktadır. Kardeşi de kendisi gibi oyuncudur. Annesi Yeliz Çatalbaş Ak'tır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Alisa Sezen Sever, bir Temmuz iki bin altı tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on yedi yaşındadır. İlk olarak L C Waikiki İlkbahar Yaz koleksiyonunda yer almıştır. Daha çok reklam filmlerinde oynamıştır. Çok küçük yaştayken kamera karşısına geçmiş, henüz altı yaşında Hayatımın Rolü isimli dizide Ecnaz karakterini canlandırmıştır. Ekran severler tarafından ise Evli ve Öfkeli dizisinde canlandırdığı rolle tanınmıştır. iki bin on sekiz yılında Keşke Hiç Büyümeseydik dizisinde oynamıştır. Bu dizide Serpil karakterini canlandırmıştır. Oyuncu annesiyle olan fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşmaktadır. Ayrıca YouTube'da videolar çekmektedir.
Hayrettin Onur Karaoğuz, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda otuz sekiz yaşındadır. Türk internet ünlüsü, oyuncu, sunucu ve komedyendir. İlk kez iki bin dokuz yılında Gelecekten Bir Gün isimli sinema filminde oynamıştır. Bu filmde Tolga karakterini canlandırmıştır. Ardından Kızsız Adam, Vezir Parmağı, İlk Öpücük, Harbi T V, Heavy, Kalk Gidelim, Menajerimi Ara gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncu ayrıca iki bin yirmi bir yılında Survivor iki bin yirmi bir kadrosunda yer almıştır. Bu yarışmada ünlüler takımında oynamıştır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Ailesiyle ilgili herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Leya Kırşan, yirmi iki Mayıs iki bin sekiz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on beş yaşındadır. iki bin on dört yılında yayımlanan Hayatım Yolunda dizisinde Ecem karakterini canlandırarak dizilerde oynamaya başlamıştır. iki bin on beş yılında Maral En Güzel Hikayem adlı dizide Maral Erdem'in küçüklüğünü canlandırmıştır. iki bin on altı yılında Eve Dönüş dizisinde Elif karakterini oynamıştır. iki bin on sekiz yılında Adı Efsane dizisinde Zeynep Aksoy karakterini oynamıştır. iki bin on sekiz yılında T R T bir'de yayınlanan Payitaht Abdülhamit dizisinde Şadiye Sultan karakterini canlandırmıştır. iki bin on dokuz yılından beri Tozkoparan İskender dizisinde Elif karakterini canlandırmaktadır. Bir ablası olan oyuncu ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.